Bursa ilinin güzel ve şirin bir ilçesidir. Balıkesir, Kütahya ve Bursa'nın kesiştiği noktadır. Bursa'nın en çok göç veren ilçesidir. Uludağ'ın güneyinde yaylalar arasında yer alır Harmancık. Nüfusunun az olması ilçede sakin ve sessiz bir ortam sağlar. İşte bu özelliklerle birlikte çam ağaçlarının yeşilliği ve temiz havası yerli turistlerin ilgisini çekmektedir. Dede adı verilen bölgeye yapılan restoran ve bungalov evleri şehrin gürültüsünden kaçıp huzur arayanların konakladığı güzel bir yerleşimdir. Bursaspor, Fenerbahçe ve milli takım formalarını terleten Ozan Tufan has ve has Harmancıklıdır. Türkiye'de ilk krom Harmancık'ta bulunmuştur. Madencilik, tarım ve hayvancılık başlıca geçim kaynağıdır. Harmancık'ın tarihteki adı Çardı'dır. Harmancık'ın tarihi Doğu Roma İmparatorluğu'na kadar dayanmaktadır. Sulama kanalında bulunan testinin milattan önce 3000 yılına ait olduğu belirlendikten sonra Harmancık'ın tarihinin en az 5000 yıllık olduğu kanaatine varılmıştır. Kim Milyoner Olmak İster programına katılan ve keyifli bir sohbete imza atan Vahit Aktaş Harmancıklıdır. 1947 yılından bu yana gelenek haline gelen Harmancık Panayırı son zamanlarda adını festival olarak değiştirmiştir. Karaveysoğlu Konakları birinci derece sit alanıdır. Sıcak su kaynaklarının da bulunduğu Harmancık hamamları da ziyaretçilerin uğrak yeridir. Harmancık'ın gelenek ve adetleri Kütahya yöresine daha yakındır. Japonya'nın başkenti Tokyo'dan sonra en çok drift yapılan yer Harmancık'tır. Harmancık'ta kromdan başka kömür ve mermer madenleri de bulunmaktadır.
Kurtuluş Savaşı gazilerinden Mustafa Okyay, Harmancık'ın gurur duyduğu insanlardan biridir. O Ses Türkiye yarışmasında Telli Turnam türküsünü seslendiren, 4 jüri üyesinin 3'ünü döndürmeyi başaran ve Beyazıt Öztürk'ü seçen Alper Çayır da Harmancık'ta yetişen yeteneklerden biridir. Yunan işgali sırasında yörenin namlı efeleri Kabakçı Salih Efe, Canip Efe, Topal Saadettin Efe ve diğer efeler Yunanlara karşı koymuşlardır. 6 Eylül 1922'de Harmancık Yunan işgalinden kurtulmuştur. Tarhana çorbası, bulgur pilavı, keşkek ve un helvası Harmancık'ın vazgeçilmez yemeklerindendir. Harmancık'ın en yüksek dağı Asar Dağı'dır. Tarihi Ilıcaksu kaplıcaları Bizans dönemine kadar uzanmaktadır. Karacaköy Göleti Harmancık'ın tarım alanında büyük katkı sağlamaktadır. Harmancık'ın yetiştirdiği yerel sanatçılar Bursa ve Kütahya yörelerinde büyük rağbet görmektedir. Birçok dizi ve filmde rol alan Yücel Tosun da Harmancıklıdır. Harmancık'ta yetişen ayva, kiraz, çilek ve vişnenin tadına doyum olmaz. Harmancık halkının kanında efelik olduğundan mert, cesur ve esaslı insanlardır. Esaslı insanlardır.